Ailesiyle ilgili bir problemi vardı herhalde.
Yani hiç sormadım. E koskocaman kız e, yani ekmeğini de eline almış. Ay yeni nesil öz babalarının lafını bile kaldıramıyorlar. E bu üvey baba kim bilir kızcağıza ne söylediyse kızın da canına tak etmiş, evi terk etmiş.
Anladım. Peki geçen aydan beri burada mı kalıyor kendisi?
Yok, üç hafta falan önceydi. E, sette küçük bir kaza geçirmiş. Attan düşmüş, apar topar hastaneye kaldırmışlar. Oradan çıkışta birkaç gün evinde kaldı. Yani buraya yeni geldi. on on beş gün olmuştur herhalde.
Nereden çıktı bu polis? Cinayet masasındanmış.
Adamlar işlerini yapıyorlar. Soruşturacaklar tabii. Bu rutin işlem.
Tam da ben ne diyeceğim adama? Kesin anlayacak Emir.
Bak sen önce sakin olacaksın, tamam mı? Adamların bir kere bir şey bilmesine imkan yok. Geleyim mi seninle, ister misin?
Niye avukatla geldin demez mi? Yani dikkat çekeriz.
Doğru. Tamam bak. Sen sakin olacaksın, tamam mı? Toparla kendini. Ben senin yanındayım. Su alayım mı sana şuradan, ister misin?
Yok.
Tamam. Hadi. Derin nefes al. Tamam. Hadi. Hadi git. Tamam. Hadi. Bitince de beni ara.
Heh, Derya da geldi. Ay bizim pansiyonda bir hareket bir hareket bugün. Benim işlerim de çok kaldı. Deryacığım siz komiser beyle rahat rahat konuşun. Ben gidiyorum.
Selamlar, ben Levent Komiser, cinayet masasından.
Ben de Derya Tanış, memnun oldum.
Buyurmaz mıydınız? O iz intihar izi mi?
Ay, <laughs> yok. Sette attan düştüm. Dikiş attılar. Ama doktor zamanla geçecek dedi.
Niye burada kalıyorsunuz Derya Hanım?
Anlamadım.
Neden burada kalıyorsunuz? Niye bu pansiyonda kalıyorsunuz? Neden evinizde değil de bu pansiyonda kalıyorsunuz?
Ha. Yani ben artık büyüdüm komiserim. Kocaman kız oldum. Kendi paramı da kendim kazanıyorum. Zaten burada birkaç arkadaş kalıyoruz biz. Keyfimiz yerinde yani, rahatız.
Üvey babanızla ilgili bir probleminiz mi var?
E vardı tabii. Yani kaçta geldin, kaçta gittin. Oyunculuk yaptığım için de set saatleri belli değil. Çok geç dönebiliyordum eve. Onların başını ağrıtmamak için aslında. Kardeşim de vardı, onun da okulu var. O yüzden pansiyonda yaşıyorum yani. Hepimizin iyiliği için.
Anladım.
Şey... Ya bugün ben çok koşturdum da bir arkadaşımız için e, sete de geç kaldım. Eğer başka sorunuz yoksa gidebilir miyim?
Tamam peki. İyi günler. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Mahvoldum. Kesin anladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.